Evet, işte bu kadar ya. Tüm taşları ele geçirdim. Zümrüt taşı, elmas taşı, altın taşı, demir taşı ve kömür taşı. Ve bu kadarla kalmadı. Arkadaşlar, size söz verdiğim gibi içinizden birisinin resmini koyacaktım şuraya ve koydum. Hemen oraya doğru gidiyorum. Size orasını göstereceğim. Çabuk çabuk çabuk. Evet arkadaşlar, siz de eğer ki burada çıkmak istiyorsanız tek yapmanız gereken kanala abone olup videoya da like atmak. Bu ikisini yapınca içinizden birisini ben de her hafta sırayla buraya koyacağım. Görmüş olduğunuz gibi bu haftanın kazananı bu arkadaşımız. Buradan bu arkadaşımızı tebrik ediyorum. Çünkü hem kanala abone oldu hem de videoyu like attı ve buraya çıkma şansına sahip oldu. Siz de eğer ki bu dediklerimi yaparsanız, kanala abone olursanız ve videoya like atarsanız siz de bu arkadaşımız gibi buraya çıkma şansına sahip olabilirsiniz. Evet, ben de taşları ele geçirdim arkadaşlar bildiğiniz gibi. Hemen fakire haber vermeye gideyim. Bugün çok mutluyum ya, çok mutluyum. Oley be. Bugün daha güzel ne olabilir ki? Fakir kardeşim, aç kapıyı, ben geldim.
Zengin, kapı açık abi.
Açıkmış. Fakir, sana o kadar güzel haberlerim var ki.
Ne oldu zengin? Öteki şehre gittin, taşları bulabildin mi?
Evet kardeşim, buldum. İşte hepsini: zümrüt taşı, elmas taşı, altın taşı, demir taşı, kömür taşı. Hepsini buldum fakir. İşte bu kadar ya, bu kadar.
Zengin, çok sevindim abi. Sonunda taşları tekrardan ele geçirdin. Peki abi, bu taşları nerede saklayacaksın? Artık evde saklanamaz bu taşlar. Gördün, çalıyorlar.
Evet kardeşim, artık evde saklayamam. Nerede saklasam acaba ya?
Zengin, bence polislere ver. Polisler bu taşları çok iyi saklarlar.
Evet, doğru söylüyorsun fakir. Polislere verebilirim. Ya da bir bankada da saklayabilirim. Neyse artık bakacağız ya. Yapacak bir şey yok. Artık evde saklayamam bu taşları. Tüm gizli depolarımı falan her şeyi biliyorlar. Bu Salih valisi hepsini ortaya çıkarttı. Neyse fakir, bak ne diyorum kardeşim. Ben diğer şehre gittim. Benim o eski elmas ev var ya, sonra senin ev. Onları falan gördüm böyle. Çok mutlu oldum ya. Önceden orada çok mutluyduk aslında. Tamam, o şehirde çok kötü şeyler falan yaşadık. Zombi saldırısına uğradık. Miray falan öldü. Ama gerçekten ben o şehri çok özledim. Fakir, acaba birkaç aylığına o şehre geri mi taşınsak, ne dersin? Bu şehirde de çok yoruldum ben yani. Her gün gidiyoruz, kömür fabrikasında çalışıyoruz. Şehre yeni yerler yaptırıyoruz. Gerçekten o kadar yoruldum ki çalışmaktan. Artık biraz tatile ihtiyacım var. Ne dersin fakir?
Olur abi, gidelim, doğru söylüyorsun.
Babacım, ama bir şey söyleyeceğim. Biz gelemeyiz ki, bizim okulumuz var.
Evet ya.
Ben onu hiç düşünmedim.
Baba, isterseniz siz gidin. Bak doğru söylüyorsun, bir tatile ihtiyacınız var. Siz çok yoruldunuz babacığım. Şehirde durmadan çalışıyorsunuz. Hep şehre yeni yerler yaptırıyorsun baksana. Bu şehre ilk geldiğimizde fakir amcamın evi vardı sadece. Başka hiçbir ev yoktu. Buradaki her şeyi siz yaptırdınız.
Evet oğlum. Şu şehre bir bakıyorum da camisinden aqua parkına her yeri biz yaptırdık ya. Artık güzel bir dinlenmeyi hak ettik. İşçi de gitmiş, petrol ofisini yapmamış. Neyse, petrol ofisini yapma zamanı gelince işçiyi tekrar ararım. Sonuçta başımız belaya girmişti. Salih valisiyle uğraşıyorduk. İşçi de işi yapmamış. Normal bir şey yani.
Evet abi, çünkü nasıl yapılacağını söylememiştik ona.
Evet kardeşim. Neyse gidelim birkaç ay tatil yapalım da sonra işçiyi ararız, gelir artık çalışır burada tekrar.
Haydi gidelim o zaman. Ama çocukları evde yalnız mı bırakacağız?
Fakir, merak etme, onu ben düşündüm kardeşim. Çocukları evde yalnız bırakmayacağız. Madem ki çocuklar gelemeyecek, çocuklara bir bakıcı bulacağız. Evet, bir bakıcı bulmamız lazım. Bu bakıcı da çok eski zamanlarda tanıştığım birisi. Şimdi ben onu arayacağım, gelsin buraya. Evet, bakalım beni tanıyacak mı? Telefon cebimden çıkartayım. İşte burada telefon. Evet, şöyle bakıcıyı arayayım. Umarım telefon numarasını değiştirmemiştir. Evet, çalıyor. Bakalım açacak mı?
Alo, buyurun. Numaranızı tanıyamadım.
Alo, merhaba, ben Zengin. Seninle yıllar yıllar önce karşılaşmıştık. Telefon numaranı almıştım. Hatırladın mı beni?
Yok bayım, hatırlayamadım, kusura bakmayın ya. Yani sonuçta yıllar önce karşılaşmışız. Nasıl hatırlayabilirim ki?
Evet evet, doğru söylüyorsun. Bak belki şöyle hatırlayabilirsin. Önceden sana ev yaparken yardım etmiştim.
Ev yaparken mi? Evet evet hatırladım. Elmas setin vardı üstünde.
Evet, aynen öyle. Elmas setim var. Hala daha üstümde. Hatırlamana sevindim. Sen bakıcılık yapıyordun değil mi ya?
Evet dostum, bakıcılık yapıyordum.
Tamamdır. Bak şimdi. Benim bir şehrim var. Acaba buraya gelebilir misin? Benim çocuklara bakıcılık yapabilir misin yani?
Tamam dostum, hangi şehirde oturuyorsun söyle. Ben hemen gelirim yakınsa.
Belki haberlerde falan görmüşsündür. Minecraft parodileri şehri.
Evet evet gördüm. Şu gelişmekte olan bir şehir. Baya güzel olmuştu o şehir ya. Çok beğeniyordum o şehri. Kısa zamanda gelmek istiyordum zaten.
Tamam dostum. Öyleyse gel. Benim çocuğuma ve kardeşimin çocuğuna bakıcılık yapacaksın. Şehirde bekliyoruz biz seni.
Tamamdır. En kısa zamanda orada olacağım, merak etme.
Tamam, haydi görüşürüz. İşte bu kadar.
Bakıcıyla anlaştım fakir. En kısa zamanda buraya geliyor. Evet çocuklar, artık size bakıcı bakacak. Yani yemeklerinizi o yapacak. Giysilerinizi o yıkayacak. Sizi sabahları okula uyandıracak ve sizi okula gönderecek. Sakın onu üzmeyin, tamam mı? Fazla yormayın.
Tamam baba tamam, merak etme. Siz de gidin artık birazcık tatil yapın.
Tamam çocuklar. Bakıcı gelince görürsünüz zaten. Ben zaten onu ararım az sonra bir daha. Sizinle konuşmasını söylerim. Biz şimdilik gidiyoruz. Haydi görüşürüz. Fakir hadi gel kardeşim, gidelim artık.
Geliyorum abi. Gidelim.
Çocuklar bu arada eğer ki kötü bir şey olursa bakın şu çekmecede telefon var. Benim ikinci yedek telefonum. Oradan bize ulaşabilirsiniz, tamam mı?
Tamam baba, merak etme. Kötü bir şey olacağını sanmıyorum ya. Artık Salih valisi de hapiste zaten. Çıkamazlar onlar oradan.
Tamamdır. Neyse, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın çocuklar. Fakir hadi gel kardeşim gidelim.
Gidelim abi. İyi bir tatili hak ettik.
Aynen öyle kardeşim. Gidelim de şöyle güzel bir tatil yapalım. Hatta arabayla gidelim ya. Gel fakir gel. Benim arabaya atlayalım da gidelim. Evet, benim araba evin önünde olacaktı. İşte orada. Şu arabaya atlayalım da gidelim. Eski şehri çok özledim ya. Ama o şehirde nerede kalacağız bilmiyorum. Neyse, kalacak bir yer buluruz artık. Atla kardeşim.
Atlıyorum zengin.
Evet işte geldik. Çok özlemişim ya bu şehri çok. Fakir bak senin eski evin.
Evet abi, görüyorum. Çok güzel.
Şöyle arabayı park edeyim de. Evet burada kalsın şimdilik. Fakir şu evlere baksana kardeşim.
Evet abi, eski evimi gerçekten çok özlemişim.
Neyse. Fakir şimdi kalacağımız bir yer lazım bize. Bu gece kalmak için. Hatta bir ay iki ay burada kalacağız artık. Tatil yapacağız yani. Bir iki aylığına kalacak bir yer bulmamız lazım. Gel kardeşim şöyle aşağı doğru gidelim. Acaba otel falan yapıldı mı buraya? Otelde falan kalabiliriz. Polislere bir soralım hatta ya. Belki onlar kalacak bir yer biliyordur. He? Telefon çalıyor. Alo buyurun, ben Zengin.
Alo babacım, bakıcı geldi, haberin olsun.
Geldi mi?
Geldi baba geldi.
İyi iyi tamam. Bir telefonu versene, onunla konuşayım.
Tamam baba veriyorum, bekle.
Alo Zengin Bey, buyurun.
Alo bakıcı, şehre ulaşmışsın. Çocuklarla tanıştın değil mi?
Evet evet tanıştım. İsimleri Arda ve Rüzgar. Çok uslu çocuklar.
Tamamdır. Bak bakıcı, ben sana her ay banka hesabına beş bin elmas yollarım, tamam mı? beş bin elmas yeter değil mi?
Yeter Zengin Bey yeter. Hatta artar bile ya. Çok yani beş bin elmas.
Tamamdır, beş bin elmasa anlaşıyoruz. Çocuklara bakma bedeli olarak ben sana her ay beş bin elmas yollayacağım, merak etme.
Çok sağ olun Zengin Bey. Şu aralarda işe ihtiyacım vardı. Çok iyi oldu.
Önemli değil bakıcı. Haydi görüşürüz. Eğer ki bir sorun olursa bana bu telefondan ulaşabilirsin.
Tamam Zengin Bey, çok sağ olun.
Evet, bakıcı şehre ulaşmış kardeşim. Çocuklara bakmaya başlamış yani. Merak etme, çocuklar çok mutlu olacak. Onları düşünmene gerek yok. Ben bu bakıcıya çok güveniyorum. İyi birisi yani.
Tamam zengin. Bakıcı iyi birisi ise gözümüz arkada kalmaz.
Evet kardeşim. Gel neyse şimdi bir otel bulalım da bir otelde kalalım. Fakir, şu eski hırsızın binasını hatırladın mı? İşte şuraya upuzun iki bina yaptırmıştı. Ulan ne günler yaşadık be burada.
Evet abi, aynen öyle. Bu şehri doğrusu çok özledim.
Ben de kardeşim. Gel şöyle gezinelim birazcık. Hırsızın malikanesine gidelim. Hırsız zamanında burayı yaptırmıştı. Ve burası onun malikanesiydi. Burada bir sürü koruması falan vardı. Hırsızı da özledim ya. Tamam bize çok kötülükler yaptı zamanında ama çılgını da hırsızı da doğrusu çok özledim. Neyse fakir, az sonra hava kararacak gibi. Evet, güneş batmaya başladı. İşte hava kararıyor. Çabuk kardeşim çabuk. Hemen bir otel bulalım da. Otelde kalalım, kiralayalım oteli.